Şimdi sayın abonelerim, bu da yeni soruyoruz. Verilen bilgilere bakılarak tarihsel süreç içinde meclisin etkinliği artmıştır. Birinci Meşrutiyet padişahın üstüne esas tutulmuştur. İkinci Meşrutiyet'in ilanıyla ülkede tamamen demokratik bir yapı benimsenmiştir. Yargılardan hangileri ulaşılabilir? Evet, yargılardan birinci ve ikinci
Söz verme ha. Halas kır çay bixwe.
tamam. Birinci ve ikinci doğrudur. Cevabım birinci, ay bu yanlıştır. Evet, birinci meşrutiyetin ilanıyla ülkede tamamen demokratik yapı belir, benimsenmiş değildir. Yanlış. Meşrutiyette padişahın üstüne esas tutulmuş, doğru. Tarihsel süreç biçiminde meclisin etkinliği artmış, doğru. Bu yanlış, cevabımız C. Ve bunları okuyalım. Sayın ablalar. Birinci meşrutiyet padişah meclisini açma kapatma yetkisine sahiptir. İkincisi, hükümetin padişaha karşı sorumludur. Üçüncüsü, padişahın bir, yas bir yasası sınırsız bir şekilde veto etme hakkı bulunmaktadır. Evet, bakın birinci meşrutiyet böyleydi. İkinci meşrutiyete bakarak padişahın meclisi açma kapatma yetkisi belli kurallara bağım belli kurallara bağlanmıştır. Hükümiyet padişaha karşı değil meclise karşı o sorumlu tutulmuştur. Padişahın sınırsız veto hakkı ikiye düşürülmüştür. İkinci meşrutiyet böyle olmuştur. Cevabımız C'dir. Sorun bu kadardı. Bana abone olmayı unutmayınız.